Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf'a başlıyoruz. Daha fazla beklemeden hemen başlıyorum. Benim bir tane hesabım vardı zaten ama videoda olsun diye yeni bir hesap açtım. Burada videolarımı çekeceğim ve öyle yollayacağım. Videoyu çekmeye başlamadan önce bana oynattırdı birazcık. Yani şurada 526'lık bir rekor var. Onu geçeceğim ben ya. Gayet rahat geçiliyor zaten. Paralar önemli tabii. Daha fazla gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın mesela az önce kırdığım rekoru geçtim. Şimdi ölürsem yeni rekor gelecek. Bunun benim kendi hesabımda olan rekorum 200.000. Orada nasıl yaptım bilmiyorum. Bayağı bir gaza geldim. Şimdi buradan videoyu, aha, 1000 puan yaptık ve direkt bizi ödül verdi. Bu çarpıları daha yeni öğrendim. Rekorun artmasını hızlandırıyormuş. Bakalım. Süper. Allah. Vallahi çarptık be. Lütfen çarpma lütfen. Daha ölemem ben. İlk ikisini zaten yaptık. Yeni rekor oldu. 1500. Süper, tamam. Bakalım ne ödülünü verecek bize. World Hunt completed. Evet. Direkt ben şey yapacağım. Buradakinin ikinci kostümünü zaten bedavaya veriyor diye hatırlıyorum. İnşallah değiştirilmemişlerdir. Allah vallahi gidiyordu az kalsın. Evet, zıplayan ayakkabılarımızı da aldık. Harika oldu. Evet. Hadi bakalım. Oo, roket en sevdiğim. Burada aha, bir görev daha tamamladık. Ne çok görev tamamladım ya. Oo, bir görev daha tamamladım. Yeter. Görevlerle boğdu beni. Evet, rekorumuz şu an 3000. Aa, soru işareti yaşasın. Oy, oy bu ne? Çarpı 10 mu? Oha, 11 kat daha hızlı. Bakayım ve süper bir kaykay. Hadi be. Ne çabuk çarptım da gitti bu kaykay. Aa! Aa! Bu kadar hızlı ölmemem gerekirdi. Açalım bir 9 para mı?
Uf, 1000 coins harika. Buradan açıyoruz ve bir Trixie şapkası 10.144 yeni rekorumuz. Harika. Şuna bakalım, bu da ne? Ha, eksik skorum, tamam. Buradan kaçıncıyım? Kendi yerimde. Uf, Diamond'da bir bu var. Neyse, önemli değil kimin olup olmadığı. Şimdi buradan ödülümüzü tamamladık. Hemen alalım. Çok hızlı konuştum. Bir tane daha tamamlamışız. Bunu da hemen alalım. Evet, 6 missions ne demek hiç bilmiyorum. Buradan neydi karakterler? Evet, bedavaya veriyorlarmış. Bunun için peki kaç tane? 3 taneymiş. Ben direkt şöyle bir şey yapacağım. Zaten burada var. Buradan lütfen. Aa, Score Booster. İyi. Aa, bakın bu da bedavaymış. Token Books. Ya 14 tane. Jackie'nin. Hadi buradan da bir tane. Kaykay ne ya? Biz kaykayı zaten parayla alabiliyorum. Neyse, üf, ne çok reklam verdi. Burada neymiş? Tamam. Hemen yapalım. Hop, şunu da kullanalım ya. Kaç oldu? 7. Çarpı 7'de oynuyoruz arkadaşlar. Çarpı 7. Harika. Şu rekorun artma hızına bakın. Normalde daha yeni 1000 olmuştuk ve hemen ileride bir tane gördüm. Soru işareti kaykay. Bu ne biçim bir kaykay ya? Ben ne yapayım bu kaykayı? Az önce daha güzelini vermiştin. Niye şimdi onu vermiyorsun? Evet. Tüh, keşke şuradan yürüyebilseydik. Sağ sol sağ sol sol. Evet, harika. Hadi bakalım. Zıplayın. Evet, harika. Süper. Buradan hop hop, geri yaptık, ileri yaptık. Hadi bakalım. Evet, 200 coin toplama görevini tamamladık. Oo, 1000 yapmış bir tane adam. 1000 bize işler mi? 11.000 ne ara yapmışız? Oha. 12.000 olduk. Yeni rekorumuz şu anda oldu. Çok hızlı rekor yapılıyor zaten bunun oyunda. Oyun da yani dünya çapında popüler. 1 milyar kişi indirmiş bu oyunu. 1 milyar. Ne ya?
Bu hesabı zaten sadece video için kullanacağım. Ana bak konuşurken öldüm. Bakayım, bir tane anahtar. Yeni rekor 17.000. Evet. Evet. Şimdi bir tane daha şuradan şey açmak istiyorum. Shopping'de. Hadi bakalım ve bir Trixie. Double up now. Şimdi video olacak. Şu videoyu izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geri geldim. 2 tane verdi ve bu direktmen açıldı. Evet, hızlıca açtık. Ne oldu? Aha, buradan bir görev daha tamamladık. Hemen anahtarımızı ver benim. Anahtarımı ver. Hı. Evet, paramız kaç? Ay, yanlışa girip duruyorum. 835. Alabileceğimiz şu anda en ucuzu 12.000, 20.000, 7.000. Hı. 7.000'lik bu Lucy. Evet, senin için para biriktireceğim. Şimdi bir tane daha oynayalım. <clears throat> Evet. Bu arada arkadaşlar geçenki video böyle gerçek şeylerdeki gibi miydi bilmiyorum ama soruları ben şimdi lise dedim ama oradaki liselerin sorusu değildi tabii ki. Ben onu uydurdum, ben lise sorularını çünkü yapmayı bilmiyorum. Nasıl bileyim yani. Onun için öyle yaptık. Burada şimdi bakayım ne çarpı 10 verdiğine. Çarpı 13 oldu. Çok iyi oldu. Orada bize Ahmet Mehmet Game kanalından Ahmet Halil ve Mehmet Akif yardım etmişti. Onların kanalında abone olabilirsiniz. Evet. Çek paraları çek. Para biriktireceğim ya. Evet. Bakayım. Ay, bir an ondan bir şey verecek sandım. Buradakini çarpı 7'ye kadar yükseltmemize gerek. Kesin garanti. Hadi bakalım. Evet. Alıyoruz. Mıknatısı da aldık. Ver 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 ver. Çok mu konuştum ki bu videoda ya? Allah. Az kalsın çarpıyordu. Sıyırdı. Bir tane polisin yardımcı... Aa, bu da ne? Aa, ikili zıplama. Ne işime yarayacak ki? Mesela bunun üstüne zıplıyor olmalı o zaman ve zıplıyormuş.
Garip. Anam! Bitmiş ya. Görmedim. Bari 10.000 yapsaydım. Bu neymiş? Bir tane fresh. O free coins 500 diyor, alsam mı ki? Ben şunu alıp hemen geleyim. Arkadaşlar, parayı alıp hemen geri geldim. Buradakini alalım ama 35 liraymış ya. Bu videomuzun sonuna geldik. Diğerki videoda büyük ihtimalle oynamaya devam ederiz. Yeni rekorlar kırmaya çalışırız. Bu 7000'de yapmaya çalışacağım. Olmazsa bir kez daha oynarım ben. Bugün yine oynarım biraz. Ondan da bir inşallah 3000 falan yaparım paramı. Çok büyük dedim ama olsun. Yine de yapmaya çalışırım. Sonra iki videoda o Lucy'yi alırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.